Sevgili yaylar, bu hafta gökyüzü sana özellikle maddi konularda ve aile düzeninde önemli farkındalıklar getiriyor. Balık burcunda gerçekleşecek dolunay, ev aile temalarını ön plana çıkarıyor. Aile bireyleriyle ortak kararlar alabilir, taşınma, ev düzeni ya da ailevi sorumluluklarla ilgilenebilirsin. Bu süreçte köklerini sağlamlaştırmak ve hayatında güven duygusunu artırmak isteyeceksin. Aşk hayatında partnerinle özellikle maddi konular hakkında konuşmalar yapabilirsin. İlişkinizde para ve sorumluluk paylaşımı gündeme gelebilir. Bekar yaylar için ise yakın çevreden gelecek sürpriz bir tanışma ihtimali var. Bu dönemde ilişkilerde dengeyi kurmak senin için önemli olacak. Sağlık açısından bu hafta özellikle karaciğer, beslenme düzeni ve metabolizma hassasiyetlerine dikkat etmelisin. Fazla yorulmak ve aceleci olmak bağışıklığını zayıflatabilir. Dengeli beslenmek ve hareketini düzenlemek sana iyi gelecek. Maddi konularda ise gelir gider dengesini yeniden kurman gerekebilir. Dolunay, seni fazladan harcamalardan uzak durmaya davet ediyor. Aynı zamanda yeni bir gelir fırsatı da karşına çıkabilir. Özellikle aile destekleri ön planda olabilir. Genel olarak yay burçları için bu hafta hem aile hem de maddi alanlarda düzen kurma, sorumlulukları paylaşma ve netleşme zamanı. Dolunay sana artık sağlam temellere yönelme fırsatı sunuyor. Beğenmeyi unutma. Burcunu yorumlara yaz. Bakalım seni bu hafta en çok hangi alan etkiliyor? Arkadaşlarınla paylaş ki onlar da kendi burçlarını görsün. Daha fazla içerik için abone ol. Kendi doğum haritana özel, detaylı astroloji danışmanlığı için bana mesaj atabilirsin.